Peki akşam rutininde var mı? Kesin vardır senin gibi disiplinli bir kadın. Gündüz rutinini gördüm.
Akşam.
Kaçtan sonra yemek yemiyorsun mesela?
Ay çok güzel bir soru bu. Ya ben şöyle bir şey, dengeyi çok seviyorum. Bugün terazimi getirmedim görmüş olduğunuz <laughs> gibi. Mutlaka egzersiz eğer ki yapmıyorsam o gün çok daha dikkatli yerim ben.
Hı.
Mesela işte ne bileyim çorba içtiysem 2 dilim ekmek kesinlikle yemem. Çünkü çorba ekmek yerine geç. Onları falan çok çok böyle bir disipline ederim. Ama akşam 8'den sonra 7'den sonra yemek yemiyorum. Bu sizin tamamen kendi hayat tarzınızla, mesleki gündeminizle doğru orantılı. Siz geç çalışan bir insan olabilirsiniz. Ne bileyim gece 2'de yatıyorsun. O zaman akşam 10'da yiyebilirsin. Ama şu 7 saati, 10 saati bir boşluk bırakalım beslenme olarak.
Hı hı.
Bir de yatmadan önce mutlaka böyle rahatlatıcı müzikler dinlerim ben. Böyle güzel duşlar alırım.
Hı.
Ertesi gün yine planlarım. Güzel olumlamalar yaparım. Yarın çok güzel olacak, şöyle olacak, böyle olacak diye geçer.
Çok fazla böyle bir şey okumuyorsun, izlemiyorsun ama dinliyorsun ve yazıyorsun, okuyorsun da.
Televizyon seyredemiyorum ben. Evet. Yazmayı çok seviyorum. Küçüklüğümden beri böyle benim.
Peki kişisel bakımınla ilgili de biraz detaya girelim. Neler yapıyorsun ya işte nasıl aran bakımlar, kremlerle ilgili ya da o yüzden merak ediyorum bir de.
Aman aman oralara girersek. Şimdi yanımda da sen varken bilmiyorum nasıl olacak ama evet. Ya ben şunu seslenmek istiyorum burada hanımefendilere. Bir kere hiç kimse bence işte bir erkek arkadaşı için, eşi için özel bir çaba sarf etmemeli.
Net.
Kendi için çaba sarf etmeli. Ben temizliği, suyu çok seviyorum.
Hı hı.
Güzel kokmayı çok seviyorum mesela. Günde mutlaka 2 kere yıkanırım. Ben bu mesela bu saçlar böyle şimdi gideceğim mutlaka o saçlar yıkanıyor. Kuaförden çıkınca bile yıkanıyorum.
Ay ama orada bak.
Su çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hani diyorsun bir şeyler yaptırıyor musun? Her şeyden önce bir kere zihinsel detoks, zihinsel botoks ve dolgu gerekli. Bu nedir? Güzel ve olumlu düşünmek. Ve paylaşmayı seviyorum. İşte bir sıkıntım varsa ben de bir psikoloğum ama psikolog arkadaşımla paylaşıyorum. Yani önce düşüncelerimizin bence estetikli hale gelmesi gerekiyor.
Kişinin özgüvenini arttırıcı bir şey midir bu? Ne tavsiye ediyorsun kadınlara?
Kesinlikle.
Mesela ben bunu tavsiye ederim genelde böyle. Yalnız kal ve kendine bir zaman ayır.
Çok güzel ama ben şu cildimize sürdüğümüz o maskelerden, şunlardan, bunlardan önce bunun beslenmeyle doğru orantılı olduğunu düşünüyorum. Bizler ne yersek oyuz. Mesela mutlu olmak için ne yemek gerekiyor?
Evet. Ya da özgüvenli olmak için. Kendi özgüvenli yani.
Mesela ben mutlu olmak istiyorsam ne yerim? Yumurta yerim, süt içerim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Uykum gelmezse de yine süt içerim. Papatya çayı içerim mesela. Hindi eti yerim. Bunlar insanları mutlu ediyorlar. Mesela işte diyorlar ya hani anti-aging etkisi yaratıyor. Ya C vitamini, E vitamini ben biberden, acı biberden, şuradan buradan alıyorum. Sen de çok çok daha iyi bilirsin. Yani kremlerden, şunlardan, bunlardan önce böyle içsel olduğunu düşünüyorum her şeyin. Beslenmeme çok dikkat ediyorum. Egzersiz de yapmaya çok dikkat ediyorum. Hiç mi gidemiyorum? Açıyorum, dans ediyorum. Terlemem gerekiyor çünkü.
Süper.
Yelda, peki hep böyle güzel şeylerden bahsettik.
İşte bu.
Sen de hiç üzülmüyor musun, sıkılmıyor musun, karaları bağlamıyor musun? Böyle üzüldüğün, sıkıldığında yeme içme alışkanlık yok mu?
24 saat maksimum. <laughs>
Yani yok mu bunlar hayatında?
Ya şöyle bir şey, ben köpeğimi kaybettim, 17 yıllık hayat arkadaşım diyorum.
Aa, başın sağ olsun.
Aa.
İşte 2 gün önce ölüm yıl dönümüydü. Aa, köpeğin de ölüm yıl dönümü olmuş, şöyle böyle gibi şeyler söylediler. Ben köpeğimi almaya giderken bile böyle güler günaydın demişim doktora. Kadın şok geçiriyor herhalde demişler. Tabii ki ağlıyorum ediyorum ama kabullenmek gerekiyor bir takım şeyleri. Hayatta her şey var. Ben kabul ediyorum ama şu var, mesela benim psikolog olmam öfkemi tamamen bastıracağım anlamına gelmez. Ben tam tersi konuşarak ve tartışarak anlaşma taraftarıyım.
Hı hı.
Gerektiği yerde öfkemi kusabiliyorum ve herkese bunu tavsiye ediyorum. Ben hiç içime atmam.
Tabii. Tepki verilmesi gerekiyorsa verilmeli.
Atmam.
Sinir anında konuşmak evet ama bazen insanlar üzüldüğünde daha çok içine dönebilir, yalnız kalabilir.
Hatta birkaç yer... Ben hiç içime dönemiyorum işte, öyle yapamıyorum ben. Ben öfkem, eğer ki öfkeden kaynaklıysa öfkemi dışarı atıyorum ama yalnızlığı da çok seviyorum tabii.
Hı hı.
Hı hı.
Yani bir şeyleri oluşturmam için ilham perimle benim yalnız kalmam gerekiyor. Yalnızlık çok önemli.
Sendeki bu özgüvenden, yani kendiyle öz barışıklıktan kadınlarda da olsun dersek neyi tavsiye edersin? Yani gördüğümüz çünkü hep özgüven düşüklüğü.
Peki özgüven düşüklüğüyle ilgili size o zaman hemen anlatayım.
Ben seviliyor muyum falan. Evet.
Yaklaşık bundan kaç yıl önce, 17-18 yaşındayım.
Bize bir formül ver.
Bana herkes diyor ki çok güzelsin, çok güzelsin. Kendimi güzel zannettim, güzellik yarışmasına girdim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ondan böyle şeyi böyle valizi de bayağı bir toplamışım. Hani 15 gün kampta kalacağım. <laughs> Aa, bir girdik ilk 20 açık, beni 21 yedek yaptılar, yedek. Ben dedim yedek ne demek dedim. Dediler ki işte dediler hani birinin ayağına falan bir şey olursa seni yedek götüreceğiz dediler. Dedim ben asta yarışırım, yedek ne demekmiş, bana herkes güzel diyor, siz bana dedim beni oraya bile almadınız. Sonra bu bende özgüvensizlik mi oldu değil mi diye şöyle ben düşündüğümde dedim ki ya iyi ki böyle bir şey olmuş.
Hı.
Güzellik de o da bu da her şey göreceli kavramlar.
Ne oldu sonra? Konuyu merak ettim.
Ben dedim yedekte yarışmam, ben hasta yarışırım.
Gitmedin mi?
Ben güzelim çünkü dedim.
Ay çok iyi ama bunu söyleyebilmek de marifet biliyorsun.
Özcan Sandıkçıoğlu rahmetli, hatta adamcağız gözlük takıyordu. Gözlüklerinizi çıkartarak mı baktınız dedim ya. Şu kıza bakın bana bakın dedim. Bu özgüven. Ama bu neden özgüven?
Oo.
Ailemin beni yetiştirme tarzı.
Evet.
Bana annem babam her zaman şunu söyledi. Benim güzel kızım, onu da geç. Sen her şeyi yaparsın. Sen cesursun. Sana güveniyoruz. O yüzden buradan büyüklere, ebeveynlere seslenelim. Çocuklarımızı yetiştirirken lütfen onlara yaparsın, edersin şeklinde cesaret vermek lazım.
Net bence de.
Bu özgüven çok önemli. Yapamazsın, edemez. Hiç yok. Ben de öyle bir şey yok. Güzellik yarışması olmadı. Oradan çıktım, sunucu oldum mesela. Bana kitap da yazamazsın diyen oldu. Onu da yapamazsın diyen oldu.
Ama şu anda bir köşe yazarsın, kitaplar yazıyorsun, yazarsın, psikologsun.
Evet. Yani ben şunu yani demesinler, ben yapamam.
Daha ne olsun?
Sen yapamazsın. Ben diyorum ki ay ne olur bana yapamazsın de de yapayım.
İşte senin gibi böyle güçlü kadınlarla tüm izleyicilerimize bizim bunu aşılamamız lazım. Böyle ona üzül, buna üzül, bir erkeğe kendini bağlamış, böyle bir tane estetik merkezine kendini bağlamış, mutluluğu ona buna bağlamış insanlar olmamalı.
Yok. Kesinlikle. Yok.
Herkes bir kere sağlığına, kendine, özüne iyi baksın.
Bir de hiçbir erkek için kahredemem kendimi yani.
Zaten herkes güzel. Benim de dediğim şu, her kadın hiç kimse için tabii.
Ya bir erkek için değil, hiç kimse için kendinizi kahretmeyin.
Hiç kimse için.
Hiç kimse için, kardeş de olur, sevgili de olur, arkadaş. Önce sizin mutluluğunuz. Siz mutlu olmazsanız zaten oraya frekans geçmeyecek. Önce sizsiniz.
Hı hı.
O zaman Yelda çok güzel bir kapanış yaptı.
Yelda, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ama bu tabii ki benim narsist bir kişilik olduğumu da sakın göstermesin.
Hayır.
Mutluluk kendi içimizde.
Hı hı.
Özgüvende. O yüzden yoksa bile şunu söyleyeyim bu programdan sonra. Ya bak bu kadın bir şeyler söyledi, bildiği bir şey de vardır deyin. Ve kendinize deyin ki ben yarın başlıyorum. Ben şimdi başlıyorum ve ben çok güzel şeyler yapacağım. Kendimi seviyorum deyin.
Ay teşekkür
Battı balık yan gider demeyin.
Demeyin.
<laughs>
ederim. Özlü sözleri ve Aylin.
Bunun bir sebebi vardır. Ben bunu da hallederim deyin hep.
Ne kadar kilonuz fazla da olsa, ne kadar kendinizi kötü de hissetseniz yarın her şey çok güzel olacak. Öyle söyleyeyim.
Evet, sevgili Yelda Başaran'a çok teşekkür ediyoruz. Biz eminiz ki onu tekrar ağırlayacağız. Çok keyifliydi değil mi Didem?
Harikaydı. Bayılıyorum sohbete. Bitsin istemiyorum ama maalesef bugünlük bu kadar Yelda.
Evet, bitiyor.
Yine bekliyoruz seni
Ve
İnşallah yine geleceğiz.
programımıza.
başka başarılı bir kadına daha gidiyoruz. Sevgili Almina Merter bakalım bugün kimi ağırlıyor?